Meksika ve Kanada'ya %25, Çin'e %10 gümrük vergisi artışı sonrası Amerika, Avrupa vadelileri ve Asya borsaları %2 ila 3'ün üzerinde kayıpla haftaya başladı. Dolar küresel olarak %1 ila 2 arasında değer kazanıyor. Türk lirası direnmeye devam ediyor. Yeni başkanın yapacaklarını seçim meydanlarında davul zurnayla ilan etmesine rağmen yatırımcıların son ana kadar ümidini koruması akla ister istemez kırmızı pazartesiyi getiriyor. Borsa İstanbul, banka hisselerindeki sert satışa rağmen görece sınırlı kayıpla psikolojik olarak önemli 10.000 seviyesinin hemen üzerinde kapattı. Havacılık, telekom, kamu bankaları ve Tofaş Fabrika satış dalgasında pozitif ayrışan büyük şirketler. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da %1'in üzerinde sert satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Hafta sonu açıklanan İstanbul verisi, tüketici enflasyonunda yukarı yönlü riski artırıyor. Banka, holding, otomotiv ve dayanıklı tüketim malları gibi yüksek betalı hisseler satış dalgasında daha sert etkilenir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9920 ve 10.100. Stopaj artışının bütçe ve devlet tahvillerine etkisi pozitif olur. Borsaya pozitif ayrımın devam etmesini olumlu görüyoruz. Arçelik'in zayıf faaliyet karına ilk tepki negatif olur. Enerji piyasası kanununda değişiklik sektörü sınırlı olumlu etkileyebilir ama detayların netleşmesi gerekiyor. Bugün haber akışında enflasyon ve PMI verisi öne çıkıyor. Hafta sonu gelen veri sonrası enflasyonda piyasanın %4,3 beklentisine göre yukarı yönlü risk arttı. Öncü verilerse PMI cephesinde sınırlı bozulmaya işaret ediyor. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Emlak GYO ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.